Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. Eminem Şego, Şego, I'm Pablo.
Trippin' like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo, cut dope. Chop trees with the Draco, Draco. On the trippin' like the narco.
Yeni bir Teutonia videosundan herkese merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Videomuza buz topu vererek başlıyoruz. Sonuncuyu verdik ve sonuncu da geçti. yirmi tanesini sonunda bitirmeyi başardık abi. Bunun taşını da düşürelim, gelelim hemen.
A few moments later.
Aradan otuz dakika geçti ve taşımızı düşürmeyi başardık. Oldukça zor düşüyormuş bu taş. Hemen Biyaloğumuza verelim. Gel abi, ne diyor? Şu N P C neydi ismi ya? Bayakku muydu?
Anladın mı?
Öyle bir şeydi sanırım. Tam telaffuz edemedim ismini. Hemen ona gidelim. Bakalım ne ödül verecek. Bayakko'ya geldik. İnşallah telaffuzu doğru yapıyorumdur. Bakalım ne ödül verecek abi. elli saldırı puanı. Güzel. Sandığımızı da alalım böyle. Açık yeşil abonoz sandık. Bakalım ne verecek? Ejderha parşömeni güzel. altı yüz oldu saldırı değerimiz. Ve anlık olarak pazarımıza geldik. Envanterde gördüğünüz üzere yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen wonumuz var. Yakutlara bakmak istiyorum. otuz beş won'a S T R ort var. Buna gerek yok aslında. Bize savunma da lazım. elli bir won'a istediğim simya var ama ben kırk sekiz kırk dokuz won'a almak istiyorum. elli beş won'a S T R ort var parlak olarak. Bunu alabiliriz aslında ama savunmaya da ihtiyacımız var. altmış sekiz won'a var. Aslında alabiliriz parlağı. Fazla para vermeye de gerek yok aslında. Bunu takınca bir K falan damagemiz artar. Başka da simya yok sanırım. Şu an zaten yakut kıtlığı var. Birisi bütün yakutları çekmiş. Yakut olmadığı için herkes piyasayı on won arttırdı diyebiliriz. iki gün önce kırk won'a kadar satılan item elli bir won'a çıkmış. Fiyatı illa düşecek. Elmaslara bakarken bir tane elmas buldum. Büyü savunmalı, çift beceri. Aslında büyü S T R'li var ama o Lycan, Sura ve Ninja için. Büyü savunması olarak alacağım on dört won'a. Zaten başka da yok. Olanlar da yirmi won'dan başlıyor. Bu arkadaş ucuza kurmuş. Güzel, ilk simyamızı çektik. altmış dört, altmış beş, altmış altı won'umuz var. Simyacı dayımıza geldik. İnşallah tekle geçirir de uğraştırmaz. Fasulyeyi de para vermek istemiyorum. Bu arada fasulyeleri teker teker kendimiz düşürdük. Birinci geçti. İkinciyi basıyoruz. İkinci de geçti. Üçüncüyü basıyorum. Üçüncü geçmedi. Bu da geçmedi ama geçirecek. Geçirdi. Daha fazla uğraştırma abi. Tamamdır. Bir daha geçti. Sonuncuyu basıyoruz. Sonuncu da geçti. Adamsın. Çok fazla uğraştırmadı diyebiliriz. Bunu hemen bir takalım abi. İlk simyamızı şak Diye taktık abi. İlk simyamız hayırlı olsun. Arkadaşlar pazarda dolaşırken elli dört won'a simya gördüm. Fakat bunu almayacağım. Bu arkadaş yanlış simya getirdi bize. elli bir won'a satıyordu. Ben de kırk sekiz won'a ver dedim. O da olur dedi. Ama bu simyayı getirmiş. Diğer simyayı da elli won'a veririm diyor. Biraz naz yapıyor anlayacağınız. Eğer Türk olsaydı kırk beş won'a kadar alabilirdim. Yabancı olunca kuracak cümle bulamıyorum. Biraz ikna etmeye çalışıyorum ama hemen cayıyor.
One hour later.
Gördüğünüz üzere elli won'a kadar düştü. kırk dokuz won'a verecek abi. elli won veremem. Bende de inat oluştu. Eline sonunda verecektir abi. bir won için pazarı kurmaya değmez bence. Halen diyor altmış won'a kadar gidebilir diyor. altmış won'a kuranlar var diyor. İyi oyunlar diyelim arkadaşlar. Eline sonunda P M atacak. Boş duracağımıza keten kemer basalım dedik. Artı dokuzu toplam altı, yedi, sekiz tane blok açıyor. Bakalım ben bunların hepsini artı altıya basıp geleyim. Size fazla artı basma göstermek istemiyorum.
The next day.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir tane artı altı geçti. Onu da hemen bir basalım artı yediye. Artı yediden sonra kutsamayla basarız diyecektim ki yandı. Arkadaşlar bu videoyu aslında izlemediniz. Hemen geçiyorum. Ve pazara geldik. Ticaret camından P E T bir iki üç dört pazar kurmuş. elli won'a da artık alacağım. kırk won dokuz yüz doksan dokuz M'e kuracak. Bunu won'a çevirsek otuz beş kırk M giderdi sanırım. Arkadaş kurmuş pazarımızı. Hemen çekelim bunu. Evet. Bunu şimdi gidelim bir artı dörde basalım. Bu arada arkadaşın ismi neymiş? Patrick. Patrick'e buradan selam olsun. İnşallah doğru telaffuz edebilmişimdir. Simyacı dayımıza geldik. Buradan arındırmaya basalım. Ama basmadan önce karma muskasını takmayı kesinlikle unutmuyoruz. Hemen bir artı bir yapalım. Geçer mi? Geçti abi. Tek de güzel. İkincisini basıyoruz. İkincisi de geçti. Üçüncüsünü basıyoruz. Üçüncüsü de geçti. Dördüncü de geçti. İşte bu kadar ya. Bu kadar basit. Karma muskası adamdır abi. Ve ikinci simyamız Yakut'u da taktık. Bu da hayırlı olsun. Pazarda simyalara bakarken bir tane Grena buldum. üç tane S P'si var. Absorbe denilebilir hepsi. Bu bizim için iyi olabilir. Bunu alınca pot basmaya da gerek kalmaz bence artık. sekiz on biraz pahalı olabilir ama efsunu iyi. Bunu takarız, satmayız. Üçüncü simyamız da hayırlı olsun. Gidelim buna bir artısını basalım hemen. Simyacı dayımıza yine geldik. Karma muskasını takmayı ihmal etmiyoruz. Şöyle basıyoruz. İlkinden geçti. İkincisini basıyoruz. İkincisi de geçti. Üçüncüsünü basıyoruz. Üçüncüsü de geçti. Sonuncusu da geçer mi? Ve sonuncusu da geçti. İşte bu kadar ya. Hemen bunu takalım abi. Üçüncü simyamızı da taktık. Ve yeşimimiz kaldı, safirimiz kaldı ve onyx'imiz kaldı. Bakalım pazardaki ay ışıklarımız satılınca ya onyx'i takmayı planlıyorum ya da yeşim.
Bir Türk arkadaşımızdan yeşim buldum. Bana yirmi iki won'a vereceğini söyledi fakat bende yirmi won var. Üstüne fasulye vereceğimi söyledim. on dört won altı yüz M olduğu için arkadaşa parasal olarak vereceğim. Şimdi bunu won'a çevirsem çok fazla para gidecek. Arkadaştan rica ettim ama zor güvendirdik. Şu an pazara kuracak simyamızı. Hazır mısın diyor. Hazırız abi. Simyamız burada abi. on dört won altı yüz M, hemen çekelim birisi çekmeden. Üçüncü efsunumuz E P yenileme. Absorbe olanlar kırk beş won'a kadar gidebiliyor. Arkadaşa fasulyesini verdik. Hayırlı olsun kendisini de. Güvendiği için de teşekkür ederim. An itibariyle simyacı dayımıza geldik. Karma muskamızı takmayı unutmuyoruz kesinlikle. Şöyle ilkinden basarım. sekiz tane fasulyemiz var. İlki geçti, güzel. İkincisini basıyoruz. İkincisi de geçti. Üçüncüsünü basıyoruz. Üçüncüsü de geçti ve dördüncüsünü basıyoruz. Dördüncü de geçti abi. İşte bu kadar ya. Karma muskası adamdır ve simyamızı taktık abi. Dördüncü simyamız da hayırlı olsun. Geriye kaldı iki simya. En ucuzları kaldı. Bunları da en yakın zamanda takmaya çalışacağım. An itibariyle yüz dört M gibi paramız var. E bu parayı nasıl katlayabilirim diye düşündüm. yirmi tane kurdele alacağım doksan M'e. Tahta kolyelerimiz vardı bir efsunla artı yedi olarak. Bunları pazarımızdan çekeceğim abi. Bunları biz artı dokuz yaparız. Bunları hemen çekelim abi. on tane lazım bize. Tamamdır. on tane kolyemiz hazır. Şimdi gidelim. Bunları bir artı basalım. Anlık olarak farklı bir hesabıma girdim çünkü bunun falı daha iyi çıktı. Artı sekize basıyorum abi. Hadi lütfen, geçmedi ilkinden. İkincisi geçecek mi? İkincisi de geçmedi. Beyaz altın bilezik basalım. Şansımız artsın biraz. Bastık, geçmedi abi. Üçüncüsünü de yaktık. Dördüncüsünü basıyoruz. Zarar etmeyelim. Zarar etmeyelim abi. Dördüncüsü de yandı bakalım. Beşincisini basıyorum. Beşincisi geçecek mi? Artık geçmesi lazım. Geçti şükür. Beş itemimiz kaldı. Bunu da basıyorum. Bu da geçti. Dört item kaldı abi. Basıyorum. Basıyorum. Bu da geçti. Dördüncüsü de geçecek mi? Bu da geçti. Son anda paça yırttık. Bunu da basıyorum abi. Hadi. Bu da geçti. Gümüş kolyeyi de deniyorum. Geçmedi. Sağlık olsun. Tokalarımızı ayarladık. Tanesi bir em'den aldık. Çok pahalı. Bunu düşürme taktiği vardı aslında. Bu hesapla deneyecektim fakat zaman kaybı olduğu için denemedim. Ee, şimdi ilkinden başlayalım. Beyaz altın geçtiğine göre bu da geçecektir. İlkinden geçecek misin? Geçti. Şükür ya. Bir won geldi. İkincisine basıyorum. İkincisinin geçmesi durumunda bize kar olarak dönecek. Yandı abi. Üçüncüsü de geçecek mi? Geçmedi. Böyle olmaması lazımdı. Basıyorum. İkinci artı dokuz geliyor mu? Geldi. Son anda, son anda, son anda. Üçüncüsü de geçecek mi? Bastım ve geçti. Tamamdır. üç tane artı dokuz aldık. üç tane geçti. Süpersin ya. doksan emi üç won ettik. Bu güzel oldu.
Arkadaşlar o kadar tahta kolye bastık. Zehir kılıcı neden basmayalım? Artı yedisi on M'e kadar gidebiliyor. dört tane geçirsek kırk M güzel para. Ben bunların hepsini basıp geleyim artı beşe kadar.
Five minutes later.
Bütün zehir kılıçlarımızı bastık. Burada beş tane var. Burada da dört tane var. Artı altıya basalım abi. İlkinden yandı. İkincisini basıyorum. İkincisi. İkincisi geçti güzel. İlk artı altımızı aldık. İkinci artı altımız da geldi üstüne. Üçüncüsü de gelir mi? Üçüncüsü de geldi. Çok güzel oldu. Dördüncüsü gelir mi? Dördüncüsü de geldi. Beşincisi yandı abi. Beşinci geçecek mi? Geçmiyor. Geçmiyor ve geçmiyor. Abi beşinci artı altı geldi güzel. iki tane burada var. üç tane burada var. beş tane çok güzel oldu. Burada karma muskasının etkisi tekrar tekrar söylüyorum çok var. Anlık olarak zehir kılıçlarını burada basacağım. Boş yere beyaz inciler gitmesin abi. Şu an kuş sesi gelebilir. Kuşum yanımda. Artı yediyi basıyorum abi. Savaşçımızdan geçmedi. Sağlık olsun. Şamanımızdan hemen bir artı yediye basalım. Geçmedi. Diğer bir hesabımız daha var. Ona da geçelim. Bu hesabımıza da geçtik. Karma muskasını buna da taktık. Lonca demircisinde basmak daha da karlı diyecektim ki geçmedi. Zehir kılıçlarımızı yine topladık. Toplam yedi tane zehir kılıcımız var. İlkinden basıyoruz, geçmedi. Ben bunları hemen bir hızlandırayım.
One hour later.
Abi hızlandırayım dedim. Karma muskasını takmayı unutmuşum. Bütün zehir kılıçları yandı. Karma muskasının etkisini şu an itibariyle görüyorsunuz. Bir tane artı altı ver abi. Bir tane ver. Sadece bir tane. Bir tane geçti. yedi tane zehir kılıcımızdan bir tanesi geçti. Bu da bir başarı sonuçta. An itibariyle gittim pazardan zehir kılıçları çektim. Bunlara da artı altı yaptım. üç tane artı altımız var. İncilerimizi de ayarladım. Karma muskamız da hazır. Şimdi buradan bir artı sekiz alıp kar etmemiz yok mu kısaca? Tüm zehir kılıçlarının parasını çıkartalım abi. Artı yediye basıyorum. Geçti. İşte bu kadar. on M geldi. Eğer üçü birden artı yediye geçerse artı sekize deneyeceğim. Geçmezse iki tanesini on M'den satacağım. Hadi abi bu da geçti. Üçüncüsünü deniyorum. Bastık abi. Ve geçmedi. İki tane artı yedimiz kaldı. Basıyorum abi. Geçerse geçer. Geçmezse geçmez. Zehir kılıcı artı sekize geçecek mi? Ve geçti. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Artı sekiz bir zehir kılıcımız oldu. Asla bir daha kulede zehir kılıcı basmam. Boş yere masraf yaptık. İkincisine basıyorum artı sekize. Bu da geçerse bu da çok güzel olacak. Yanacak gibi hissediyorum. Yandı. Bir tane artı sekiz elde ettik. Üç tane zehir kılıcından. Bu da güzel. Çarşımıza geldik ve ticaret camından artı sekiz zehir kılıçları iki won'a kurmuşlar. Ben de bir won doksan M'e koyabilirim. bir won otuz üç M paramız kaldı. Aslında bu paraya ne yapılır? Tabii ki cennet gözü bilezik basılır. Piyasadaki bütün e, cennet bilezikleri toplayacağım. Bilinmeyen ilaçlar da toplayacağım. An itibariyle bütün cennet bilezikleri çektik. Fiyatları üç M'e kadar çıktı neredeyse. Bunların hepsini çekelim. Piyasayı biraz yükselttik ama sağlık olsun. Sanırım bir yirmi tane cennet bilezik çektik. Güzel. Gidelim bunların artı basmasını da ayarlayalım hemen.
Bilinmeyen ilaçlarımız yedi yüz elli K'ya kadar kurulmuş. Toplu alacaktım aslında ama toplular bile pahalı. yedi yüz elli K'dan alsak daha da kar yapıyoruz. Toplam otuz yedi otuz sekiz tane bilinmeyen ilaç alacağım. Bütün paramızı da buraya yatıracağım. İnşallah güzel kar ederiz. Bunların hepsini ben toplayayım, gelirim sonra.
A few minutes later.
Bilinmeyen ilaçlarımızı topladık. Toplam kırk bir adet bilinmeyen ilaç artılı var. yirmi tane de cennetin gözü bileziğimiz var. Karma muskamızı taktık. Sürekli videoları hızlandırıyorum ama mecburum. Burayı da hızlandırayım hemen.
Five minutes later.
Abi ben şok. Böyle bir şey olabilir mi? on tane artı dört cennet bilezik kaldı. Abi artı dörde bastık sonuçta ya. İyi bari geçiyor. Abi üçüncüsü, üçüncüsü yandı abi. Üçüncü gelecek mi? Üçüncü gelmiyor. Abi iki tane geçti. Abi zarar ediyoruz. Dördüncü geçti abi. Beşinciyi basıyorum. Beşinci yandı. Beşinci gelecek mi? Gelmiyor abi. Ne oluyor? Abi geçer misin? Geçti. Güzel abi. Abi diye diye geçirdik abi. Ağzıma takıldı şu abi lafı ya. İkinci artı altı geçecek mi? Geçti, güzel. Üçüncüsünü basıyorum. Üçüncüsü geçmedi. Abi bir tane geç yeter be. Üçüncüsünü basıyorum. Hadi sen geç. Geçti. Yine üç tane cennet bileziğimiz var. Artı altı. Artı yediye deniyorum. Geçecek misin? Artı yedisi de güzel para ediyor. Sanırım kırk eme kadar gidebiliyordu. İlkini basıyorum. Bastım, geçti. İşte bu kadar. Bunlar da geçerse artı sekize deneyeceğim. Geçmezse artı yedi olarak satacağım. Metin ikide tuttuğunu satacaksın abi. İkincisini basıyorum. Öfkeye bastık, geçmedi. İki tane bileziğimiz kaldı. Basıyorum artı yediye. Lütfen geç. Lütfen. Kar etmemiz lazım. Paramız yok. Geçmedi. Bir tane artı yedimiz kaldı. Artı sekize bassak mı acaba? Basıyorum. Bastım. Bastım ve geçti. <laughs> Artı sekiz cennetin gözü bilezik. Süpersin sen. Anlık olarak pazarımıza geldik ve cennet gözü artı sekizlere bakıyorum. bir won doksan iki M. Bunda bir won seksen dokuz M hemen koyalım. Zehrimiz satılmamış. Kolyelerimiz de satılmamış. altmış üç M gibi paramız kaldı. E, bu parayla ne yapılır? Ben biraz düşünüp geleyim.
The next day.
An itibariyle hayattaki bütün şansımı burada kullandım. Az önce sekiz tane kor açtım ve bir tane yakut çıktı. Bu yakutu sürekli üste ata ata efsaneviye kadar geldim abi. Antikamız zaten vardı. Bir tane daha antika olunca üste vurdum. O da efsanevi oldu. Bunun güncel fiyatı şu an on won'a kadar gidebiliyor. on won nakit aldık buradan. Bu güzel oldu. Gidelim bunu hemen pazarımıza kuralım. Ve unuttuğum bir şey var. Şeytan Kulesi'ne çıkarken şamanımıza korku maskelerini koymuştum. Bunları da basacağım abi. Buradan bir artı yedi artı sekiz alırsak beş won'a altı won'a kadar gidebiliyor. Neden bu kadar fazla ettiğini bilmiyorum. Ama basmak istiyorum. Burada da bilinmeyen ilaç istiyor. yirmi bir tane bilinmeyen ilacımız var. Ve bunları hemen bir hızlandırayım.
One hour later.
Abi şaka mı? Bu kadar zor mu basmak bunu ya? Abi sen geç bari, sonuncusu hadi. Sen geç lütfen hadi. Basıyorum. Geçmedi. Koca bir zarar ettik abi.
yirmi bir tane bilinmeyen ilacımız vardı. yedi tane kaldı. Videomuzu zararla bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.